Kara Kedi Veteriner Kliniği'nin Kahramanı Yasin. Bir zamanlar, İstanbul'un kalabalık ve hareketli semtlerinden birinde, Kara Kedi Veteriner Kliniği adında bir veterinerlik kliniği bulunuyordu. Bu kliniği çalışanlarının en genci ve en enerjik olanı, 14 yaşındaki bir çocuk olan Yasin'di. Yasin, bir öğrenci olmanın yanı sıra, kliniğin en hamarat yardımcısıydı. Yasin'in biricik amcası da veteriner olan Süleyman, ona veterinerliğin inceliklerini öğretiyordu. Yasin, hayvanları çok seviyordu ve onların zor durumlarını hafifletmeye çalışıyordu. Bir gün kliniğe hasta bir kedi geldi. İsmi İcra olan bu güzel kedi, ciddi bir hastalığa kapılmıştı. Yasin, İcra'nın durumunu görünce hemen harekete geçti ve Süleyman amcasına haber verdi. İcra'yı tedavi etmek için elinden geleni yaptılar. Ancak İcra'nın hastalığı ilerlemişti ve iyileşme süreci zaman alacaktı. Yasin, bu durumda daha fazla ilgi ve özen gerektiğini biliyordu. O arada kliniğe bir başka kedi daha geldi. Adı Zehir olan bu yaramaz kara kedi, kontrolsüz bir şekilde üremiş ve ciddi sağlık sorunları yaşamaya başlamıştı. Yasin ve Süleyman, Zehir'e de yardım etmek için kolları sıvadılar. Zehir'i kısırlaştırdılar ve sağlık durumunu düzeltmek için gereken tedavilere başladılar. Günler geçtikçe, Yasin İcra ve Zehir'in durumlarıyla yakından ilgilenmeye devam etti. İcra'nın hastalığı iyileşme yolunda ilerlerken, Zehir de sağlığına kavuşmaya başlamıştı. Yasin, bu iki kedinin hayatını kurtarmanın gururunu ve huzurunu hissetti. Onun için paha biçilemez bir deneyimdi. Yasin, her sabah işe giderken, ne kadar cesurca bir iş yaptığını hatırlıyordu. Veterinerlik mesleğini öğrenme yolundaki bu genç çocuk, işini çok seviyordu ve kendisiyle gurur duyuyordu. Ayrıca, birçok kedi ve köpeğin hayatını kurtarmanın huzurunu da hissetmeyi unutmuyordu. Yasin ve Süleyman, bu iki kedinin hayatını kurtardıktan sonra, kliniğin kapısı diğer hasta hayvanlara her zaman açık oldu. Kara Kedi Veteriner Kliniği, Yasin'in enerjisi ve Süleyman'ın deneyimi sayesinde, mahalledeki birçok hayvanın hayatını kurtardı ve sağlık sorunlarına çözüm buldu. Bu hikaye, Yasin'in kutsal mesleği yaptığı için kendisiyle gurur duymasını ve hayvanların hayatını kurtarmanın huzurunu hissetmesini öğretiyor. Ayrıca, her sabah işe giderken, ne kadar cesurca bir iş yaptığını unutmamasını ve hayvanlara yardım etme gücüne sahip olmanın gururunu ve sevincini hissetmesini de hatırlatıyor. O hem Yasin için hem de onun gibi hayvanları sevme ve onlara yardım etme arzusuna sahip olan diğer çocuklar için değerli bir öğretidir. Sonuç olarak, Yasin ve Süleyman'ın hikayesi, hayvanlara yardımcı olmanın, onların hayatını kurtarmanın ve onları zor durumlardan çıkarmanın önemini hatırlatır.
Hem hayvanları hem de insanları için çok önemli bir meslektir ve Yasin, bu mesleği öğrenmeyi ve uygulamayı seviyordu.